Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi gelecek haftanın, yani haftanın e, öne çıkabilecek şirketleri sizlere paylaşmak istiyorum. E, bunu sadece yabancı takas analizlerinden bile öğrenebilme durumumuz söz konusu olabilir. O yüzden e, mesela özellikle beni uzun zamandan beri takip eden dostlarımız var ise yabancı takas analizi sürekli paylaşmaya çalışırım. Çünkü bunun ekmeğini çok yedim. O yüzden sürekli neredeyse her hafta videolarımız geliyordu. Şimdi yabancı takas oranlarını H A P analiz programına da yükledik güncel olarak. Ama onun öncesinde sizleri Twitter'a götürmek istiyorum. Yani burada bizler bazı şeylerin değerini bilmiyoruz. Bakın değerli dostlar, yani şimdi şöyle bir şey yaptım, hemen böyle beğeni geldi. dört kat gitme potansiyeli olan bir hisse vereyim mi abime? Yani bunlar tabii ki bir mizahtır. Yani bir latifedir. Bir aslında bir giydirmedir. Hemen böyle R T beğeniler artmaya başladı. Ne bileyim yani bakın böyle bir hareket bekliyorum, yapar mı sizce tarzında hemen böyle yarım saatte böyle etkileşim yağmuruna gidiyor. Mesela bakın hikayeleriyle kendinden çok bahsedecek beğendiğim bazı hisseler. Yani bunu benim yazmamın bir anlamı yok ki. Bak hemen böyle R T'ler, be-, beğeniler, hocam evet çok iyisin. Çünkü ya kimse demiyor hocam bütün şirketleri yazdınız. Çünkü herkes kendi şirketine bakıyor. Mesela Gesan var elinde. Adam bunu görüyor. Oo tamam süper hocam harikasınız. Devam edin böyle. Öyle şeyler olmaz arkadaşlar. Bak bunu bilinçli olarak paylaşıyorum bazen. En sonunda bakın yani yaptık, yani latifemizi yaptık. Yani e, domates almaya giderken ya burada çok güzel bir şey söyledi. Yani domates almaya giderken öyle seçici davranıyoruz ki çürük domatesi, elmayı almayalım diye. Çünkü çürük domatesle eve gelirsen hanım seni kovar yani. Tamam mı? Boşanma davasıdır. Ama bir hisse seçerken çok kolay bir şekilde seçebiliyoruz. Niye? Yakup'tan gördük, Ahmet'ten gördük, Veysel'den gördük. Bu tarz oyunlara düşmemek gerekiyor. Böyle hataları yapmamamız gerekiyor değerli dostlar. Yani gerçekten gerçek edere odaklanmak gerekiyor. Yani bir haftada, iki haftada kimse sana para kazandırmaz borsada. Yani şu an evet hisseler gidiyor ama e, bunun bir de ters dönüşü de olacaktır mutlaka. Yani bir haftada, iki haftada, bir ayda giden hisse abi demek ki var bir şeyler. Ama sen gerçekten edere odaklanırsan düşecektir, kalkacaktır. Bu tarz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Ahmet'ten, Veysel'den, Yakup'tan bu şirketleri gördün diye almak sıkıntılı olacaktır sizlere. O yüzdendir ki bu videoyu çekmek istedim. Ee, özellikle oraya değinmek istedim. Şimdi yabancı takas oranlarına baktığımızda değerli dostlar burada günleri girmişiz. Özellikle Perşembe gününe kadar bütün veriler anlık bir şekilde geliyor. Şimdi günlük yabancı oranlarına baktığımızda e, burada e, Hektaş'ı görebiliyorsunuz. Hektaş'ta ciddi anlamda bir e, yabancı girişi gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bunu isterseniz biraz daha yakınlaştırayım. Değil mi? Evet, bu şekilde daha güzel olacak.
Evet, e, Hektaş birinci sırada, Rally ikinci sırada, Doko, Segio, İmaşmi, T S K B Bankası, İhlas Gazetesi, e, Litfa, Peker Gayrimenkul, Agyo, Tekfen, Fenerbahçe, Naturel Gaz, Pegio, bir de bu Mırge'ye olmuş. E, buradaki şirketler e, günlük anlamında özellikle yirmi beş ile yirmi yedi bandı arasında yabancıların en fazla alım yapmış olduğu şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. E, ayın yirmi beşini biz niye paylaşmadık? Onu bir yazalım. Bu yirmi beştir ama biz yirmi altı yapacağız bunu. Bunu yirmi altı yapacağız. Evet. Ha, şimdi oldu. Pardon. Hemen ufak. Şimdi oradaki liste değişecektir. Biz bunu yirmi beş yapmışız. Ama halbuki yirmi altı olacak. Evet, burada tarihler gittikten sonra yabancı oranları veri çeke basıyorsunuz. Özellikle programı olanlar. E, yabancı takas oranları verileri e, gidiyor, çekiyor. Güncel olarak, temel olarak hepsini teker teker buradaki sıralandırıyor. Ve yazmış olduğumuz kodlarla beraber e, Excel dosyamızda e, teker teker hepsini sıralıyor değerli dostlar. Şimdi verilerin çekilmesini bekliyoruz. Bir dakika sürüyor. Yani bir dakika, iki dakika maksimum. Evet. Verilerimiz geldi. Şimdi yabancı takas oranlarına tekrar bakalım. Evet. E, Hektaş vardı. Şimdi yok. Yani şimdi düzelttik. E, T S K B varmış. Albayrak varmış. E, Trabzonspor varmış. Segio varmış. Şeker Gayrimenkul. Şeker Bankası. Kiler Gayrimenkul. Bu ne ya? Bu şekerleri topluyorlar. Abi mesela Segio'yu topluyorlar abi. Ne diyeyim? Kiler Gayrimenkul, Dol, Peker Gayrimenkul, T S G O, Egepo, ya bütün gayrimenkulleri de aynı zamanda toplamışlar. İş Bankası, Cusan, İhlas Gayrimenkul, Emkel, Lider. Bu e, günlük olarak yabancı takas oranı en fazla artan on beş şirketi. Ben genel itibariyle on beş şirketi baz alıyorum. Aşağıda listenin devamı var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi haftalık yabancı oranlarına da bakıyorum. Yani buradan eğer ki bir şirket seçmeye çalışırsam bütün buradaki oranlara bakıyorum. Yani hangilerini toplamışlar. Aylık bazda, haftalık bazda, işte on gün üst üste, bunlar bizim için çok önemlidir. Şimdi haftalık yabancı oranlarına baktığımızda burada değerli dostlar, yani belli ki çok belli, yani bariz bir şekilde belli ki e, kurumsal firmalara Peker Gayrimenkuller alım yapmış. Yani bu yabancı oranı anormal bir yabancı alımıdır. Yani belki adam patron hisselerini kurumsal bir yatırımcıya satmıştır. Gerçi KAP'ta böyle bir şey var mı bilmiyorum. Belki de açıklamamışlar ama bir hikaye var ki adamlar ciddi anlamda e, toplamışlar. Yani bir düşün, bakar mısınız ya? bin üç yüz elli iki baz puan fark var burada. Yani bir haftalık.
Ciddi bir oran. Tire'de yine aynı bir hazırlık olduğunu söyleyebiliriz. Carrefour'da varmış, Vakfın varmış, Albayrak, Segyo burada yine haftalıkta da karşımıza çıkıyor. Rally, Hektaş varmış haftalıkta. Bayrak, Politik, Doko, Konse varmış. E, Samat var, Alcar var, Formet varmış. Yani bunları hafızamıza yerleştiriyoruz. Ya bakalım aylıkta böyle tanıdık şirketler olacak mı? Bakın aylıkta baktığımızda Peker Gayrimenkul birinci sırada. Yani anormal şekilde Peker Gayrimenkul'ü aldıklarını görebiliyoruz. Ee, ikinci sırada Tire varmış tekrar. Koray Gayrimenkul, Carrefour'sa, Orge varmış. Oyat, İmaşmi, Vakfın, Albayrak, Yükselen, T S K B, Özgeyo, Rally, Aztek, bizim daha önceki videolarımızda birçok şirkette zaten değinmiştik. Yabancı takas oranları artıyor diye. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. üç, beş, on günlük üst üste artan şirketlere bakmamız gerekiyor. Bunlar da bizim için önemlidir. Şimdi üç gün üst üste artanlara baktığımızda değerli dostlar, burada mesela bir şirket aklınızda, örnek diyorum Segyo mu arıyorsunuz? Segyo'ya bastığınızda Segyo karşınıza çıkacaktır. üç günün ikisinde alım yapmışlar. beş günün üçüsünde alım yapmışlar. on günün yedisinde alım yaptıklarını görebiliyoruz. Tamam mı? Yani burada da özel olarak hissenizi yazmak isterseniz, merak ettiğiniz hisseler var ise oradan bakabiliyorsunuz. Şimdi üç gün üst üste yabancı girişi gerçekleşen şirketlere baktığımızda Rally varmış, Doko, Hektaş, Agio, Pegio, Seleç, Akış Gayrimenkul, Logo, Fener, Çimsa, İşdemir, Şişe, Basgaz, Martı, Sarki gibi şirketler varmış. Şimdi buraya beş gün üst üste yabancı takas oranına baktığımızda, yani beş gündür üst üste yabancı girişi olan şirketlere baktığımda Doko, Seleç, Akış Gayrimenkul, Logo, Sarkuysan, İşG'ye, Deva, Rally, Hektaş, Pegio gibi şirketler. Gerçi bunlar yok. Ha, en son Deva'da sanırım değil mi? Deva'da. Evet, en son Deva'ya kadar bu beş gün üst üste yabancı girişi gerçekleştiren hisselermiş. Şimdi buraya geliyoruz. Mesela on gün üst üste yabancı takas oranı artan şirket. on gündür üst üste yabancı, yani on gün, dokuz gün, sekiz gün. Bizim için bu on günde en fazla yabancı takas oranı artan şirketlere biraz sonra baz puanı olarak bakacağız. Ama şimdi on günün dokuzunda Sarkuysan'da yabancı girişi gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bunlar bizim için önemli rasyolar. Mesela on günde yabancı girişi e, Brisa'da varmış. Bu son günde bir satmışlar. E, Zırge'ye oda varmış Ziraat Gayrimenkul'de. Seleş'te sekiz günmüş mesela. Akış Gayrimenkul'de sekiz gün. Logo'da sekiz gün. Deva'da sekiz gün. Koray Gayrimenkul'de, Rally'de, Yükselen'de sekiz gün. Geçen haftada mesela yükselen vardı. Tatgıda'da sekiz gün. Gentaş'ta sekiz gün. İşyat'ta sekiz gün.
Durdu, Yeni İmat, Dağıl'da sekiz gün olarak karşımıza çıkıyor. Yani geçen günlerde mesela yükselen on gün üst üste vardı. Bugün mesela baktığımızda on gün üst üste yabancı alımı yok. Ama dokuz günler var. O yüzden buradaki şeylere dikkat etmek gerekiyor. Peki yabancı girişi anlamında on gün on günlük süre zarfı içerisinde yabancı girişinin en fazla olduğu şirketlere baktığımızda burada Peker Gayrimenkul, bak ortak hisse alıyorum. Yani burada çok farklı şeyler çıkabilme durumu söz konusu olabilir. Ama önemli olan günlükte, haftalıkta, aylıkta üç gün üst üste de, beş gün üst üste de, on gün üst üste de ve toplam baz puanına göre ortak çıkan şirketleri bulmak. Mesela bu iki tane şirket, hatta bu buradaki bütün şirketler ortaktır. O yüzden bu hisse seçimi yapar iken dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi toplam baz puanına göre sıraladığımızda Peker Gayrimenkul'de anormal şekilde yatırım, yabancı girişi gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Segio'da, Şeker Gayrimenkul'de burada da çok ciddi anlamda yabancı girişi gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Ne için topluyorlar? Niye topluyorlar? Bizim bilmediğimiz bir şeyler mi var? Bunlara dikkat edeceksiniz. Tamam mı? Rally'e baktığımızda yine üçüncü sıradaymış. Albaraka, Doko, Koray Gayrimenkul, Carrefour'sa, Sama, T S K B, bunlar hepsi ortak olarak karşımıza çıkıyor ve yabancı oranı, yabancılar ciddi anlamda buradaki şirketlere yatırım yaptığını görebiliyoruz. Y Yapı, Çim Beton, belki siz ekranı tam olarak göremeyebilirsiniz. Böyle yakınlaştırayım. Sizler de görün. Yani burada liste, yani on gündür yani toplam baz puanı olarak yabancı girişi en fazla olan şirketler bunlardır. Şunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Bak İmaş midir, Konse'dir, Politik'tir, Vakıf G O, G S D Holding, Dağıl, Yükselen Çelik, Afyon, Hektaş, Doğul, Uşak gibi şirketler varmış değerli dostlar. Tabi yeni haftaya başlar iken hangi şirketler çıkar karşımıza onu bilemiyoruz. Ee, ben Twitter'da günlük olarak, yani pazartesi günü yine yeni bir ekran görüntüsü paylaşacağım. Niye diyecek olursan, çünkü ayın yirmi yedisindeki yirmi altı ile yirmi yedisindeki verileri e, yarın gündüzleyin sabah dokuz, on, on bir arası ya da on iki arası paylaşmaya çalışacağım sizlere. Bunlar da bizim için önemlidir. Ee, öyle düşünüyorum. Çünkü e, ekmeğini yediğim bir sistemdir ve burada Hap'a da entegre ettik. Ee, yarın öbürsü gün e, işinize yarayacağını umut ediyorum. Evet, e, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.